Tembellik edersen nasıl padişah olacaksın Mustafa? Sabahtan beridir bir o sedirden öbürüne yuvarlanıp duruyorsun.
Başım ağrıyor anne.
Böyle numaraları nereden öğreniyorsun sen? Mektep ihmale gelmez. Cahil padişah olunmaz. Güçlü padişah, bilgili padişah olmalısın.
Çelebi Hoca da gitti gelmiyor. Gene hocanın yüzü hep asık. Hep ders diyor.
Çelebi hocan hastalandı ya, iyileşsin geri gelecek. Hadi bakalım, Gülşah seni bekliyor. Doğru mektebe.
Dersi yarıda bırakmışsın. Olmaz ama böyle.
Başım ağrıyor, gözüm de ağrıyor.
Öyle mi? Biraz oyun oynayalım geçer.
İstemem.
Aa, sen gerçekten hastasın o zaman. Hekim çağırayım mı? Dur bakayım. Ateşin de var biraz.
Anne gidelim.
Gidelim canım oğlum. Dur ama bekle. İbrahim'i tebrik edeyim.
Beni mahcup ediyorsunuz sultanım.
Sen her yüce mevkiye layıksın. Allah yolunu açık etsin. Bizi ihmal etme. Mühim meselelere bakınca aklından çıkmayalım.
Sizi ihmal etmem mümkün mü sultanım? Siz benim ailemsiniz. Bu arada size söylemem gereken çok mühim bir vaka var.
Hayırdır bu telaşın nedir? Nefes al, otur bakayım yanıma.
Felaket validem. Bunu size nasıl söylesem ki?
Felaket mi? Şimdi bayılacağım, çabuk söyle.
Mehmet Çelebi. İnce hastalıktan muzdaripmiş.
Allah korusun. Veren mi? Kimden duydun?
Mustafa'yı mektepten almaya gitmiştim. İbrahim'le karşılaştık. O söyledi. Hünkârımızdan evvel sizin bilmenizi istedi.
Vah vah. Bu da mı gelecekti başımıza? Daye hemen hekim başına git. İyice bir muayene etsin, baksın. İşin aslını anlayalım. Neticeyi öğrenmeden Hatice bilmesin bu felaketi.
Mustafa'm biraz daha iyi oğlum. Hiçbir şey yemedin ki.
Canım istemiyor, başım ağrıyor anne.
Bak bu şurup iyi gelecek sana. Aç ağzını. Hadi benim aslan parçam yatalım.
Yatmayalım. Baba, anne, üşüyorum.
Mustafa. Gülşah! Gülşah yetiş! Mustafa'm ateşler içinde yanıyor. Çabuk bir hekim çağır. Canım oğlum. Bana bak. Bak yanındayım. İyi olacaksın. Mustafa'm rüyalarıma giriyor validem. Öyle özledim ki.
Ben de çok özledim. Ama artık büyüdü. Alışacağız artık böyle ayrılıklara.
Mustafa'mın Hürrem'e emanet oluşu da huzursuz ediyor beni.
Validem.
Gel dahi. Hatice'm sarayına vardı değil mi?
Vardılar sultanım. Şimdi Ayas Paşa haber gönderdi. Acilen sizinle görüşmek ister.
Hayırdır inşallah. Mesele neymiş?
Bilmiyorum sultanım, mühim demiş.
Kesin kötü bir şey oldu.
Ağzından yel alsın.
Validem daha ne kadar kalacağız bu yerin dibinde?
Dua etmekten, Allah'a sığınmaktan başka çaremiz yok. Söylenmeyi bırakın, dua edin. Evlatlarımız için, payitahtımız için.
Sultanım, sıcak süt börek getirdik.
Sultanım, dünden beri hiçbir şey yemediniz. Halsiz düştünüz.
Hayır dedim dahi, siz yiyin. Sümbül, aslanım şimdiye gelmeliydi. Git sor Ayaz Paşa'ya.
Baş üstüne sultanım. Validem, Sultan Süleyman Han Hazretleri deryadan teşrif etmişler. İsyan durmuş, Yeniçeriler kışlalarına çekiliyorlar.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Mustafa'm? Mustafa'm da gelmiş mi?
Vallahi ve tillahi bilmiyorum sultanım. Henüz bana bir malumat verilmedi.
Hatice'mden haber var mı?
Ha yok, haber yok. Bostancıbaşı hemen gider saraya. Kapılar açılıyor artık. Sultanım, hareme çıkabiliriz. Emniyettesiniz artık.
Sultanım meraklanmayın artık. Hünkârımız sağ salim saraya dönmüş işte. Mustafa da birazdan gelir.
Allah'ım sana yalvarıyorum, kavuştur beni oğluma.
Sultanım, bu yüzük...
Eyvahlar olsun. Parmağımda kalmış. İnşallah biri görmemiştir.
Ben bile yeni fark ettim. Mahzende kim görecekti ki o hengamede?
Nerede kaldı Mustafa'm? Neden getirmiyorlar?
Hemen gidip öğreneceğim sultanım, merak etmeyin.
Validem? Mustafa'm nerede?
Hürrem dün şehzadeleri de alıp aslanımdan evvel ayrılmış Edirne'den.
Nerede Mustafa'm?
Sakin ol. Her yerde arıyorlar. Bulup getirecekler.
Sultanım.
Yatıralım.
Sultanım, harem arabaları has bahçeye geliyor.
Hatice'm gelmiştir inşallah.
Nigar Kalfa Mustafa'm?
Bilmiyorum inşallah. Sümbül Ağa karşılamaya gitti.
Daye, beklemek istemiyorum. Gidelim hemen.
Anne!
Mustafa'm!
Sümbül Ağa Hatice Sultan'a yardıma.
Başla sultan.
Hatice'm nerede?
İniyor sultanım.
Kızım. Kızım. Ne oldu sana?
Bebeğim.
Kuşlar öldü. Hürrem Sultan uğursuzluk dedi. Ben dönelim annemi özledim dedim. Arabaya bindik geldik. Saraya giremedik, yolumuzu kestiler. Hep Hürrem Sultan korudu beni. Üstüme kapandı, böyle sarıldı.
Hürrem mi korudu seni?
Hiç yalnız bırakmadı beni. Ben de kardeşimi korudum.
Bu oyunu bozmamız lazım Gülşah. Eğer Hürrem gayesine ulaşırsa bu bir felaket olur. Aybige'nin de Bali Bey'in de kellesi gider. Mustafa'mın alnına büyük bir leke sürülür.
Gerekli tedbirleri alırız sultanım.
Alacağız elbet.
Sultanım.
Aybige nerede? Neden hala gelmedi?
Has bahçeye çıkmış sultanım.
Kim varmış yanında?
Hürrem Sultan'la birlikte gittiğini söylediler.
Bali Bey? Aybige?
Sultanım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hürrem Sultan rica ettiler. Birlikte çıktık.
Hürrem nerede öyleyse?
Şehzadeyle birlikte dolaşıyorlar. Konuşacakları varmış sanırım. Beklerken biz de has oda başımızda sohbet ediyorduk. Hah, geliyorlar.
Validem?
Mustafa? Neyin var?
Hiç. Ben de gidiyordum. Bali Bey, İbrahim Paşa'yı bekletmeyelim.
Buyursunlar şehzadem.
Gel benimle. Hürrem!
Bir sen eksiktin.
Ne konuştunuz oğlumla? Ne söyledin de asabını bozdun?
Annesinin hatalarından ders çıkarmasını istedim.
Oğlumun senin aklına ihtiyacı yok. Bir daha seni onun yanında görmeyeyim.
Onu benden değil Mahidevran. Kendinden koru.
Dün gece bir hayli zoruna gitmiş belli. Koşarak gittin, şikayet ettin. Lakin hünkârımız ağzının payını verdi. Neden? Çünkü oğluyla seni aynı kefeye koymaz. Bunu anlamışsındır inşallah.
Mahidevran.
Ne işler çevirdiğini biliyorum. Fakat gözüm üstünde. Attığın her adımdan haberim var. Aybige,
Buyurun sultanım.
gidelim.
Sultanım ben biraz daha...
Sana gidelim dedim.
Neyi beklediğini biliyorum. Boşuna heveslenme.
Ne dedin sen?
Akbabalar gibi üşüştünüz hünkârımızın başına diyorum. Ölsün diye dualar ediyorsunuz. Yazık. Bu hallerinizi duyunca çok üzülecek. Ne çok sevenim varmış diyecek. Tek tesellim sizin hakiki yüzlerinizi görecek olması.
Kendini kandırma Hürrem. Aşkından değil, can derdine düştüğün için konuşuyorsun böyle.
Benim kimseden korkum yok.
O yüzden mi çocuklarını yolladın?
Onlara dokunursan senin gözlerini oyarım.
Yerinde olsam laflarıma dikkat ederim. Zira kaderin artık benim ellerimde.
Benim kaderim Süleyman. Onunla birlikte doğdum. Onunla birlikte ölürüm.
Hayır. Sana ölüm yok.
En azından evlatlarının hazin sonlarına şahit olana kadar.
Sultanım.
Geldin demek.
Sultanım ben...
Çık dışarı. Beni sevgili gelinimle yalnız bırak.
Ne oluyor sultanım? Neden getirildim buraya?
Bir de soruyorsun utanmadan.
Ne yapıyorsunuz siz? Buna hakkınız yok.
Hakkım yok öyle mi?
Aynen öyle. Karşınızda cariyeniz, köleniz yok sizin.
Bali Bey'le aranızda geçenleri biliyorum. Oğluma ihanet ettin sen.
Asla ihanet yok. Yalan bu. Nasıl böyle bir şeye inanırsınız?
El üstünde tuttuk seni, karşılığı bu mu olacaktı?
Ben bir şey yapmadım. Yalan bunlar. Şehzademize asla ihanet etmedim.
Doğru mu duyduklarım?
Yalan validem. Kim cesaret edebilir böyle bir şey? Değil buna kalkışmak. Hayal etmekten bile korkarım ben.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Kes sesini. Aybige, sen çık. Doğru benim daireme git. Neden haberim yok benim bundan?
Hünkârımız duyulmasını istemedi.
Aybige benim soyumdan geliyor. Onu nasıl böyle itham edersin? Ayrıca sana mı düştü bunun hesabını sormak?
Benim oğlumla nişanlı. Elbet sorarım.
Bir vakitler sual etmiştin. Hürrem'in benden ne farkı var diye. Ben sana en mühimini söyleyeyim. O kendi aklıyla hareket ediyor. Sense başkalarının.
Mustafa, üzülme. Hepsi geçecek. Elbet bir gün bizim de yüzümüz gülecek.
Hiç sanmıyorum validem.
Hürrem'in sonu geldi. Baban bu kez hakikati gördü oğlum. Gereğini yapacaktır. Aksi halde ben gereğini yaparım.
Sakın. Siz bu meseleye dahil olmayın. Hürrem Sultan artık beni aldı karşısına.
Mustafa.
Validem, İbrahim Paşa'nın hakkı var. Biz ne söylersek söyleyelim, babam hep Hürrem Sultan'a inanacak. Ne yaparsa yapsın onu hep affedecek.
Boşuna büyücü olduğunu söylemiyorlar. Sanki mil çekmiş babanın gözlerine. Yazık. Onu senden bile üstün tutuyor belli ki.
Bu sefer her şey farklı olacak validem. Siz ne ıstırap çektiyseniz mislini yaşayacak.
Mustafa, sakın. Uzak dur o kadından. Mustafa, aklında ne var? Korkutma beni Mustafa.
Korkmayın validem. Hürrem Sultan'a en büyük ceza onu evlatlarından ayırmak olacaktır.
Validemiz teamülleri Mustafa'm için bile uyguladı. Daha kim ki? Çeksin cezasını.
Validem, malum Daye Hatun gitti. Yine haznedar kim olacak karar verdiniz mi?
Aklında biri var belli ki. Dur tahmin edeyim. Gülşah mı?
Daha evvel tecrübe etti. Tabii siz de münasip görürseniz. Fatma, Hürrem nerede, dairesinde mi?
Değil sultanım. Hünkârımızın yanına gitmiş.
Geceyi yanında geçirecek belli ki.
Bu son gecesi olur inşallah.
Amin. Sultanım, Nigar'ın haznedar olması hiç iyi değil. Yolumuza taş koyacak hep.
Sormam, bu kötü oldu. Neyse icabına bakarız. Sabah tez davranın. Hürrem dairesine dönmeden şehzadeler alınmış olacak. Hata istemiyorum.